Fotoğrafı alayım. Dur! Efendim tanıyan var, tanımayan var. Kişiliğiyle şeyli bir fotoğraf oldu arkadaşlar. Alırım. Sizce neyin fotoğrafı? Yağlı güreş fotoğrafı başka?
Askerlik arkadaşı.
Heykel fotoğrafı. Başka?
Askerlik arkadaşı.
Askerlik arkadaşı fotoğrafı. Peki. Robot heykel. Robot fotoğrafı aldım. 3, 2, 1 oyundayız.
Ama ben zorlanıyorum şu anda yani.
Seni yağlamak lazım. <laughs> Abaza bir robotum galiba.
Dur. Evet seri ol. 3, 2, 1.
Nasıl da sevinecek erken geldim diye. Ay! Aşağılık! Hayvan!
Yes kızım.
Senin fotoğraf geliyor. 3, 2, 1.
Selam kızlar, ben geldim.
E sen
<laughs> Ben elektrik.
Dur. Biraz 3, 2, 1.
Esra Hanım, yani şimdi öyle bir elektrik aldım ki tüm ülkelerdeki şehirlerdeki elektrik gitmiş sanırım.
O zaman ne yapalım, oynayalım.
Hadi, hadi biz de oynayalım.
Bence yakışmadı, yakışmadı.
İçe içe oynasak.
Dur. 3, 2, 1.
Evet başkanım, şu an kedi kampından bildiriyorum. Kediler çok iyi çalışıyor. Her biri bir trafoya almış. Evet başkanım. Evet. Yarın hazır oluruz başkanım. Tamam başkanım, çok sağ olun.
İyi çalışınca oluyor.
Çalışsana.